Evet arkadaşlar, son sorumuzda Kur'an'da yabancı dilden kelime olduğunu savunan âlimler ve gerekçelerini inceleyeceğiz. Az önce Kur'an'da yabancı dilden kelime olmadığını savunan âlimlerden bahsetmiştik. Bir de genel görüş aslında bu konuda da bu. Kur'an'da yabancı dilden kelime olduğunu kabul eden âlimler var. Mesela Suyuti bunlardan biri, İbn Hazm bunlardan biri, İbn Atiye bunlardan biri. Ve genel görüş genellikle budur. Yani Kur'an'da yabancı dilden geçmiş kelimeler vardır. Peki ilk olmadığını, yabancı dilden kelime olmadığını savunanların argümanı olan Kur'an'ın Arapça olması konusunda bunlar nasıl bir cevap veriyor? Bunlar da gayet aslında makul kabul edilebilecek bir cevap veriyorlar. Diyorlar ki Kur'an'da yabancı dilden kelime olması meselesinde diyorlar ki bu kelimeler, yani Kur'an'da geçen yabancı dilden geçtiği söylenen bu kelimeler zaten Arapların günlük yaşamında kullandığı kelimelerdi. Dolayısıyla zaten Arapçalaşmışlardı. Yani onlar yabancı kelime sayılmaz. Yani onlar Kur'an'ın Arapça olmasına halel getirmez. Mesela ben bu videoyu çekerken konuşma dilim Türkçe ama her konuştuğum cümledeki bütün kelimelerin Türkçe olduğu anlamına gelmiyor. Ben yabancı dillerden, Arapçadan, İngilizceden geçmiş kelimeler de kullanabiliyorum. Bu benim konuştuğum dili Türkçe olmaktan çıkartmıyor. Dolayısıyla bu alimler diyorlar ki bu Kur'an-ı Kerim'deki yabancı dilden geçmiş kelimeler zaten Arapların kullandığı kelimeler olduğu için bu onun Kur'an'ın Arapça olmasına mani bir durum değil diyorlar. Evet, Allah'a ısmarladık.